CarrefourSA'dan Özgür Şef'le 10 liraya aile boyu lezzet.
Bugün tavuk snitzel yapacağız. CarrefourSA'dan tavuk göğsümü aldım. Tavuk snitzel yapmak için ince ince açtırdım. Şimdi içerisine birazcık tuz dökeceğim. Ondan sonra önce una, sonra çırptığım yumurtaya. Şurada hemen çırpalım yumurtamızı. 2 adet yumurtayı çırpacağız. Önce una. Sonra çırptığımız yumurtanın içerisine. İki parçamız var, ikisini de yapalım. Yumurtamızı hemen galeta ununa önlü arkalı batırıyoruz. Eğer daha çıtır olmasını isterseniz tekrar un, tekrar yumurta ve tekrar galeta ununa batırabilirsiniz. Tavamızdaki yağ ısındıktan sonra hemen yağımızın içerisine bırakacağız. Tavuğumuz kızardıktan sonra bir kağıt havlunun üzerine çıkartıyoruz ki fazla yağını bıraksın diye. Biraz dinlendikten sonra servis ediyoruz. Afiyet olsun.
Hesaplı lezzetler ve yeni tarifler için bizi takip etmeye devam edin.